Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle makarna salatası yapacağız. Henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz abone olabilirsiniz. Hazırsanız malzemelere geçelim. Makarna salatası için malzemelerimiz iki üç çorba kaşığı kadar sıvı yağ kullanacağım. Gördüğünüz büyük bir bardak dirsek makarna kullanacağım. iki su bardağı yoğurt kullanacağım. Siz isterseniz yoğurt miktarını arttırabilirsiniz. üç çorba kaşığı kadar mayonez kullanacağım. iki tane uzun sosislerden kullanıyorum. Onları küçük küçük doğradım. Yarım kase kadar bezelye kullanıyorum. Buzluktan çıkarttım onu da. Çok az bir miktar ufak ufak doğradım. Patates kullanacağım. Kornişon turşu doğradım. üç tane. Onları kullanacağım. Çok az bir miktar havuç. Yaklaşık bir çorba kaşığı kadar. Yine aynı şekilde bir çorba kaşığı kadar kapri biberi küçük küçük doğradım. Onu kullanacağım. İsterseniz sizler kapri biber, konserve mısır kullanabilirsiniz. Ben ufak bir diş sarımsak kullanıyorum. Sizler isterseniz iki diş ya da daha büyük bir diş sarımsak da kullanabilirsiniz. Ben çok fazla sarımsak kokusu olsun istemiyorum. İsterseniz sizler arttırabilirsiniz malzeme miktarını. Makarnalarımızı kavuracağımız tenceremin içerisine yaklaşık üç çorba kaşığı kadar sıvı yağımı ilave ettim. Üzerine ise makarnalarımı ilave ediyorum. Makarnalarımın çift renkli olmasını istiyorum. İsterseniz sizler direkt suya katıp haşlayabilirsiniz. Fakat ben kavurarak yapmayı tercih ediyorum makarna salatasını. Makarnalarımızı bu şekilde güzelce kavurduğumuzda makarnalarımızın yarısı beyaz, yarısı ise kahverengi renkte olacak. Makarnalarımız kavrulurken biz de diğer yandan diğer malzemelerimizi haşlayacağımız suyu ocağa koyuyoruz ve ısınması için altını açıyoruz. Makarnalarımızı çok sık karıştırmamız gerekiyor. Hemen yanabilir. Yanmasını istemiyoruz. Farklı bir tat olsun istemiyoruz. Sadece kavruk güzel bir tadının olmasını istiyoruz. İsterseniz bu aşamada sizler baharat da katabilirsiniz. Pul biber falan ama ben tercih etmiyorum. Güzelce makarnalarımızı kavurduk. Kavrulan makarnalarımızın üzerine suyumuzu ilave ediyoruz. Çok fazla su koymuyorum çünkü suyunun bitmesini istiyorum. Suyunu çok fazla süzmek istemiyorum. O yüzden yeteri kadar bir su koydum. İçerisinde makarnalarım kaynarken yaklaşık bir buçuk çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Makarnalarımın daha lezzetli olmasını istiyorum. İçerisine katacağım diğer malzemelerimin suyu kaynadı. Onların da malzemelerini tek tek ilave ediyorum. Haşlayacağım malzemeleri sosis, bezelye, patates, havuç ve kapri biberimi ilave edip şöyle birazcık karıştırıyorum ve kaynamaları için tenceremde bırakıyorum.
Yine aynı şekilde diğer malzemelerimin içerisine de tuzunu katıyorum. Onların da tuzunu içine çekerek aynı tatta kalmalarını istiyorum. Gördüğünüz gibi makarnam suyunu çekmiş. Çok fazla bir suyu kalmamış. Makarnamı da altına yapışmasın diye hafiften bir karıştırıyorum. İçerisine sıvı yağ koyduğunuzda makarnalarınız pişmiyor. Tane tane ve daha parlak bir halde oluyor. Makarnamın altını kapatıp soğuması için kıyıya alıyorum. İç malzemelerim de piştiler. Onların da altını kapatıyorum. Onları da süzüp soğuması için bir kenara alıyorum. Makarnalarımı karıştırma kabının içerisine alıyorum. Soğuyan diğer malzemelerimi de koyuyorum. Şöyle hafiften bir karıştırıyorum malzemelerimi. İsterseniz sizler bütün malzemeleri içine katıp öyle karıştırabilirsiniz. Fakat ben ilk aşamada önce bir kendi aralarında karışmasını, daha sonrasında ise yoğurtla karışmasını istiyorum. Güzelce karıştırdım. Şimdi içerisine kornişon turşumu katacağım. Sizler isterseniz bunun içerisine konserve mısır, dereotu da katabilirsiniz. Sarımsağımı sarımsak ezicimin içerisine koyuyorum. Sizler isterseniz havanda ezebilir ya da rendeleyebilirsiniz. Ben böyle bir aparat kullanıyorum. Sarımsağımı da şöyle hafif karıştırdım. Mayonezimi katıyorum içerisine. üç çorba kaşığı kadar mayonezim vardı. Yoğurt miktarını az önce de söylediğim gibi arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Fakat ben iki su bardağı yoğurdun yeterli geleceğini düşünüyorum. Yoğurt ve mayonezi ayrı bir kapta karıştırabilirsiniz. Ben ayrı bir kapta karıştırmadığım için makarnamın üzerinde karıştırıyorum hafif. Daha sonrasında ise bütün malzemelerimi karıştırıyorum. Ben bu makarna salatasını seviyorum. Sürekli makarna yemektense arada böyle bir değişiklik yapmak hoşuma gidiyor. Sizler de isterseniz çocuklarınız için böyle arada bir değişiklik yapabilirsiniz. Servis yapacağım. Servis kasemin içerisine alıyorum ve soframa koyup afiyetle yiyorum. Kalan makarna salatamı da ağzı kapalı başka bir kap içerisinde buzdolabında saklayabiliyorum bir iki gün. Gördüğünüz gibi makarna salatamın görüntüsü bu şekilde. Tadı da şahane. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan ücretsiz abone olabilir. Gelecek videolarımdan haberdar olmak için de zil işaretini tıklayabilirsiniz.